Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir salı gününden daha. Şöyle atölyede bir beş dakika boşluk bulabildim. Bulduğum bu boşlukta da şöyle açıp kitaplara biraz göz atayım dedim. Uzun zamandır kitaplara bakamıyoruz. Malumunuz bilgi mutluluktur köşemizde sürekli yenileniyor ama yenilenmesine rağmen biz e, sürekli servislerden, eğitimlerden maalesef vakit bulamıyoruz pek fazla okumaya. Şimdi bir adet Arçelik eğitim kitabı var. Bayağı eski, yani en kötü ihtimalle yirmi senesi rahat rahat vardır. Daha eskidir tabii ki. Şimdi bu üründe şöyle bir şey var. Kitaplarla biz bu işi öğrenebilir miyiz diyen arkadaşlar var. Kitaplarda kıymetli dostlar, yeni nesil kitaplarda maalesef çok detaylı bilgiler yok. Ama bu eski tarz kitapta, bu eski kitapta o kadar temelden başlamış ki, o kadar güzel ve o kadar dikkat çekici ki benim dahi dikkatimi çekti. Yani şöyle mesela çamaşır makinelerini anlatacak. İşte başlığımız ne? Tam otomatik çamaşır makineleri demiş. Adam hemen şeylere girmemiş. İşte böyle e, iletkenler, şemalar vesaireler, bunlara girmemiş. Adam demiş ki çamaşır yıkama nedir? Çamaşır yıkamak liflerde birikmiş olan kir adı verilen yabancı maddeleri ayırmak vesaire vesaire. Yani şu naifliği, şu kaliteyi görebiliyor musunuz? Burada hemen teknik eğitimden başlamamış. Çamaşır yıkamak nedir? Önce onu bilmek lazım. İşte kombi, yanma nedir? Alev nedir? İşte su nedir? Sirkülasyon nedir? Sıcaklık nedir? Isı, sıcaklık, soğukluk farkları. Bunları adam burada anlatmış. Ve çok güzel bir başlangıç. Açıkçası e, bu kitabı yazan kimse, kendisiyle tanışmak da isterdim. Elini de öpmek isterdim. Yani çünkü bu tarz bilgileri böyle temelden başlayıp anlatmak gerçekten çok mantıklı ve makul insanların işi. Şu andaki ben birçok e, teknik dilde yazılan kitaplara bakıyorum. Maalesef beş kuruş etmeyecek kitaplar. Yani kitabın tabii ki her biri değerli içerisindeki bilgilerden kaynaklı ama bu tarz bir olması gerektiği gibi bilgi akışı olmadığı için bence e, başlangıç için yanlış ve beş kuruş etmeyecek yazıların olduğu kitaplar çok fazla var. Bu tarz kitapları bulabilirsiniz. Bulamayan arkadaşlar gelip buradan istedikleri kadar okuyabilir yahut da bunu gidip fotokopisini çektirebilirler. Zaten bizim burada bilgi mutluluktur köşemizde onlarca bu tarz sayfalardan biz çektirip e, bunları sizlere ücretsiz bir şekilde veriyoruz. Yeter ki siz okuyun. Yeter ki e, teknik kitaplar, teknik bilgiler sadece kitaplarda kalmasın. Alıp bunları okuyun, inceleyin diye kıymetli dostlar. Şimdi son olarak Bu tarz kitapları lütfen sizlerden ricam okuyun. Okuma alışkanlığınızı geliştirin. Her şey okumak değil. Az önce atölyede kombiye bakıyorduk. Şimdi oturduk çamaşır makineleriyle alakalı kitap okuyoruz. Birazdan kalkacağız, işte klimalarla alakalı farklı bir şey yapacağız gibi gibi. Sürekli bu tarz mesleğimizin içerisindeki olayları ve gelişmeleri takip etmek ve okumak lazım. Gelişmelerden kastım hem yeni sistemler hem de farklı farklı bilgi yığınları arasından kaliteli bilgiyi alabilmek diyorum. Kıymetli dostlar, sizleri seviyoruz. Şöyle güzel bir kahve eşliğinde sizleri de burada atölyede bu tarz kitapları incelemek için bekliyoruz. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.